Ee, ben endokrinoloğum. Ee, şöyle bir e, şeyi söyleyeyim. Şimdi vücutta hormonlar vardır. Ee, işte üst beyinde e, hipotalamus, hipofiz ve sonra hedef organlarda etki etmesi için hormonlar birbirine etkileyerek gider. En son hücreye girmesi için reseptöre ihtiyaç duyar. Reseptör de küçücük e, maddelerdir. İşte o reseptör yoksa o kadar binbir zahmetle üretilen hormonlar hücreye giremezler ve etki edemezler. Şimdi ben açıkçası sadece İngiltere için demiyorum. Dünyanın her bir yerindeki esasında bizim Türk akademisyenler Türkiye'deki üniversitelerin reseptörleri. Yani sizler bizim oradaki binbir zahmetle ürettiğimiz eğitim politikalarının buradaki e, nihai etkileşim noktalarına ulaşması için gerçekten reseptör vazifesi görüyorsunuz. Ve reseptör yoksa o hormonun etkisi olmaz. Dolayısıyla siz de olmazsanız sizin etkiniz ne kadar fazla olursa Türkiye'deki üniversitelerinde, ODTÜ'nün de, Ankara Üniversitesi'nde, Hacettepe'nin de, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde etkisi o kadar fazla olacaktır. O yüzden buradaki her bir arkadaşımızın kıymetinin çok büyük olduğunu düşünüyorum. O yüzden bugünkü e, buluşmanın da çok e, nitelikli ve kıymetli olduğunu e, olduğu kanaatindeyim. Sayın Büyükelçimize dün öğrenci çok memnuniyetimi ifade ettim. Bugün de sizi görmekten hakikaten çok büyük mutluluk duydum. Belki de bizim e, Londra'daki, Birmingham'daki, e, Oxford'daki temaslarımızdan daha kıymetli bir buluşmaya e, ev sahipliği yapıyor. Hakikaten çok çok önemli. Ben bunu sadece Ankara Üniversitesi için değil, bütün Türkiye'deki üniversiteler için son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bizler bazen e, Türkiye'de bulunduğumuz dönemde üniversitelerimizin kıymetini tam olarak fark edemeyebiliyoruz. Dışarıya çıkınca daha fazla fark ediyoruz ve e, o farkındalığımızın artması nispetinde de etkinliğimiz artıyor. Ben bu vesileyle Sayın Büyükelçimize, siz değerli, kıymetli kardeşlerime, vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'den bir emriniz olursa her zaman emrinize amade olduğumu da bilmenizi isterim. Sadece Ankara Üniversitesi için değil, gücümün yettiği her bir nokta için, her bir e, yani gerek akademik gerek aslında bugün aranızda olmayı çok arzu ediyordum ama bir yurt dışı seyahatim sebebiyle maalesef aranızda bulunamıyorum. İnşallah bu e, sempozyumları, CİSEM sempozyumlarını geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz. İletişimin güçlü geleneği ve güçlü yapısıyla inşallah geleneksel hale de gelecektir. Zira son derece önemli konuları işliyor. Yaşadığımız çağda birçok gelişme, kültürel, siyasal, teknolojik gelişmeler iletişimin şeklini de değiştiriyor ve bazı alanlarda yoğunlaşmamızda zorunlu kılıyor. İşte CİSEM sempozyum tam da bu amaçla, tam da zamanında gerçekten çok önemli konulara değinecek bir toplantı niteliğine kavuşuyor.
E, bu sempozyumda, CİSEM e, iki bin yirmi dört sempozyumunda e, yapay zeka, sanal gerçeklik, edebiyat incelemeleri, kadın çalışmaları, iletişim eğitimi gibi pek çok önemli konular işlenecek. yirmi dokuz farklı üniversite ya da kurumdan altmış beş araştırmacının elli sekiz bildiri sunacağı bilgisini edindim. Bundan büyük memnuniyet duyuyorum. İletişim Fakültemizin böylesine önemli bir sempozyuma ve önemli konulara değinilecek e, toplantıya ev sahipliği yapmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. İnşallah geleneksel hale getirdiğimiz zaman nicelerine sağlıkla, huzurla erişeceğimiz sempozyumlarda buluşmak üzere hepinizi sevgi, saygıyla selamlarken düzenleme komitesindeki bütün arkadaşlarımıza ve katılımcılarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
E, tersine beyin göçü. E, yine Büyükelçimizin tertiplediği Türk akademisyenlerle buluşmada e, hakikaten e, kalbi vatan sevdasıyla çarpan ama burada e, kendi alanlarında çok ileri noktaya gitmiş akademisyen arkadaşlarımızla tanışma fırsatı bulduk. Onlardan da e, şayet bu kapsamda Türkiye'de çalışma yapmak isteyenler olursa Ankara Üniversitesi'nin kapısının sonuna kadar açık olduğunu da ifade ettik. Kaldı ki Yükseköğretim Kurulumuz da ve Başkanımız Sayın Erol Hocalar da bunu çok önemsiyor. Ee, yani tersine beyin göçünü önemsiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız oldu.